Hallo İsviçre kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. İsviçre'den sizleri selamlıyorum. Ee, Bern gezimizin ikinci bölümünü buradan başlatıyorum. Evet arkadaşlar, burası da Nüdenbrücke diye geçiyor. Nüden Köprüsü. Bu da bu Aare Nehri'ni üzerinden geçen ilk köprüymüş. Yapılan ilk köprüymüş. bin sekiz yüz kırk birde inşaatına başlamışlar. bin sekiz yüz kırk dörtte açılmış. Yani buradaki e, ilk köprü deniyor bu nehir üzerindeki. yüz doksan metre uzunluğundaymış. İşte bunun gibi toplamda on sekiz tane falan köprü var bu nehir, nehir üzerinde. Burası da Matte bölgesi diye geçiyor arkadaşlar. Buraya inmeye çalışacağım tekrardan ama yine şöyle bir göstereyim köprünün üstüne. Daha henüz köprüye çıkmadım da. Burası eski işçi sınıfının yaşadığı bir yermiş. Hatta buranın kendi aralarında bir dilleri varmış. Böyle değişik bir jargon mu diyeyim artık. Matenlich diye bir dil varmış. Burası da girişteki böyle kule gibi bir şey yapmışlar. Kontrol noktası gibi. Evet, burası o Matten bölgesi. İşte eskiden böyle işçi sınıfı falan şey yapıyormuş. Biraz böyle varoş tarzı bir ee, ne derler, banliyö, getto tarzı bir yermiş. İşte bin dokuz yüzlerden sonra zaten bu kendi aralarındaki konuştukları o dil de yok olmuş. Bu işçi sınıfı vesaire böyle sınıf ayrımları bittikten sonra buralar daha çok böyle e, restoran falan haline gelmiş. Böyle şarap tadımı için falan restoranlar varmış burada aşağıda. Aşağı inersek belki evlerin arası sokaklardan şey yapabiliriz. Böyle sanatsal böyle bohem tarzı bir yaşam varmış. Tabii eskiden bayağı kötüymüş. İşte buradaki batakhaneler vesaire falan bu taraftaymış. Şu karşısı da e, Ayı Park arkadaşlar. Oraya da gideceğiz biraz sonra. Şimdi ben yavaş yavaş şey yapıyorum da size böyle gezdire gezdire manzaranın tadını çıkartın diye.
Bu nehirde yüzmek UNESCO tarafından bir İsviçre geleneği olarak tescillenmiş. Yani sanırım o şey gibi, Mostar'dan atlama olayı gibi burası tescillenmiş. Şöyle insanlar bugün bayağı kalabalık burası ya. Yani şehir kalabalık bugün. Ben daha önce geldiğim zamanlarda bu kadar kalabalık yoktu. Bugün hava da güzel olunca bir de şey Christmas, birçok yerde tatil. Aa, ayı var. Ayı. Ayıyı gördüm. İlk defa gördüm valla. Sizin şansınıza. Şöyle göstereyim. Ben buraya üç dört defa özel ayıları görmek için geldim. Hiçbirisinde ayılar yoktu. Bugün valla sizin şansınıza. Ben hemen şu ayı bir yere kaçmadan gidip daha yakından çekeyim. İnsanların isimleri yazıyor. Nedense bu taşlara, burası için herhalde para falan mı toplanmış, bir şeyler olmuş. Bu insanlar para vermiş de isim yazdırmışlar. Böyle bir şeyler vardı da o burası için mi geçerliydi bilmiyorum. Bakın hep insanlar hep ayı görmek için geliyor buraya. Burası özel ayı parkı. Şurası ayı çukuru. Burada bir şey yok galiba. Neyse ben şu ayıyı kaçırmayın size göstereyim de. İnsanlar daha sonra etrafı gösteririm. Ben zaten buranın simgesi ayı. Yani adı da ayı. Şu an
Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma haydi kalk giyin de çıkalım biraz. Bak cıvıl cıvıl kuşlar uçuyor, dalları basmış erikle kiraz. Çoluk çocuk cümbür cemaat piknik yapalım. Ne dersiniz ha? Ev halkı uçtu.
Aslan baba sen çok yaşa.
Bak evladım buna ayı derler. Ormandan inip şehre gelirler. Biraz ağırdır hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler.
Evet babacığım, ona ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Ağır mı hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler.
şu karşıda görmüş olduğunuz Bern Katedrali. Yani onun çan kulesi. Avrupa'nın en yüksek çan kulelerinden birisine sahip. O tarafa da gideceğiz. Orayı da gezeceğiz. Bu da köprünün böyle yandan bu açıdan bir görüntüsü. Sessiz, sakin.
İşte bayağı akıntısı da iyi yani, sağlam akıyor, adam götürür. Yani burada yüzmek cesaret ister. İşte insanlar böyle geliyor hava güzel olduğunda. Oturuyorlar buralarda, işte bir şeyler yiyip içiyorlar, muhabbet ediyorlar. Şöyle köprüleri de göstereyim. Arka tarafta küçük bir köprü daha var. Oranın ismini bilmiyorum da. Evet, Ayı Parkı da bu kadardı. Manzarası çok güzel. Ayılara denk gelirseniz güzel oluyor. Ayıları izlemesi falan. Gerçi biz bir tane ayıya denk geldik ama o da güzeldi. Yani ben daha önce hiç gelemedim, denk gelmedim. Şöyle köprünün üzerinde de bir ayı var. Bear Pit. Yani Ayı Parkı gerçekten görünme, görmenizi tavsiye ederim. Sesim de çıkmıyor. Hastayım bayağı da. Ee, şimdi de bir gül bahçeleri varmış. Rosengarten. Oraya doğru gideceğim buradan. Bugün e, burası çok kalabalık. Havada güneşli olduğu için sanırım İnsanlar akın etmiş. Yani aşağılarda falan araba kuyrukları var, kenarda park etmişler. İşte tur otobüsleri var. Uzak doğulular çok sanırım. İşte Japon, Çin bilmiyorum artık da. Bayağı bir kalabalık yani. Burada da güller var. Gül fidanları falan var ama isimlerini yazmışlar. Tabii şu an Aralık ayında olduğumuz için gül falan yok tabii, açmamış doğal olarak. Ama siz böyle bahar aylarına falan gelirseniz yani buraların böyle rengarenk olacağını ümit ediyorum. Ya zaten muhtemelen böyle bahar aylarına veya yazın tekrardan bir geliriz, bir çekim daha yaparım. Çünkü kışın çok şeyi yok şehrin. Şansımdan hava güzelmiş. Böyle biraz şey yapmıştım. Hava durumuna falan baktım. Öğleden sonra iyi güneşli gösteriyordu. O yüzden geleyim dedim.
Evet, Rose Garden'da gezdik gül bahçelerini. Ee, burası şehri tepeden izlemek için gayet güzel bir yer. Manzarası çok harika. Bu yüzden gelmenizi tavsiye ederim. Genel kuş bakışı bir şehri izlemek için zaten Ayı Parkı'na da çok yakın. Hemen aşağısı Ayı Parkı'ydı. Oraya geldikten sonra buraya da bir kısa bir yokuşu tırmandıktan sonra gelebilirsiniz ama şehrin manzarası güzel. Ee, şimdi muhtemelen Bern Katedrali'ne doğru gideceğim. Bu defa şöyle farklı bir yerden gideyim dedim ama inşallah yol çıkıyordur. Böyle güzel Arnavut kaldırım taşları olan böyle parke taşlı güzel bir dar bir sokaktayım. Arka sokaktan gidiyoruz bu defa. Geldiğim yerden değil de. Evet, galiba çıkıyor ya burası. Gelenler olduğuna göre yani muhtemelen yol çıkıyordur. Valla burada da bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Herkes burada fotoğraf çekiyor. Yani buraya bir internetten bakayım, olmadı. Yani bir şey de anlaşılmıyor. Ama insanlar böyle baktım şöyle fotoğraf çekiyorlar. İşte katedralle e, ilgili de yani burası yüz metre yüksekliğindeymiş. İşte bin dört yüz yirmi birde başlanmış yapımına. bin sekiz yüz doksan üçte anca bitmiş yani. İsviçre'nin en yüksek çan kulesiymiş. İşte Avrupa'nın da işte en yükseklerinden birisi. üç yüz yirmi bir basamakla çıkılıyormuş yukarı. Geç dönem gotik mimari izleri taşıyormuş. Baksanıza ya şu işlemeleri falan çok adamlar detaya girmişler ya. Hakikaten adamlar uğraşmışlar yani bayağı bir. O kadar sene inşaatının sürmesi bundan herhalde. Bir de tabii arada müteahhit falan da kaçtıysa. Yani hakikaten yanından bakınca insan daha bir tuhaf oluyor. Şöyle biraz daha kamerayı da uzaklaştırayım da geniş açıdan siz de daha rahat görün.
Şurada da bir mum yaktık. Duamızı ettik biz de bakalım. Sonuçta her yer Allah'ın yeryüzünde. Herhalde şurada da günah çıkartılıyor ama ben hiç o işe girmeyeyim. Vallahi benim günahlar burada falan çıkmaz. Şimdi burada bir hafta on gün kalırız. O yüzden biz tövbe edelim geçelim, daha kolay olur. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha çeşme var. Bu çeşmede Hazreti Musa'nın İsrailoğullarına on emri getirmesini temsil ediyormuş. Böyle her yerde bir çeşme karşımıza çıkıyor. Münster Meydanı'nda. Gelirseniz bunu da arada görmek isterseniz görüp bir fotoğraflayabilirsiniz. Hemen zaten katedralin karşısı. Nehir manzarası için güzel bir yer. İşte insanlar geliyor böyle, burada fotoğraf çekiliyor. Hemen katedralin önü.
Yalnız katedral çok güzeldi gerçekten, yani içerisi müthişti. Aslında şey olsaydı e, kamera yasak yazıyordu da o yüzden çekmek istemedim çok fazla. Gene baktım insanlar birkaç böyle fotoğraf çekiyordu. O yüzden ben de e, kaçak maçak bir şeyler ayarladım, gene çekmeye çalıştım ama yani müthişti detayları falan, hayran kaldım. Yani mutlaka tekrardan ben geleceğim zaten, yani doymadım. Çok güzeldi e, mimarisi, içerisindeki o ahşapın oymalar falan, işte o vitrayları falan, bütün detayları. Orada bir de org falan da çalıyordu birisi. Muhtemelen ilahi çalıyordu ama yani e, müthişti ya. Ben daha önce başka kiliseleri falan da gezdim ama ya bu kadar değildi yani. Bayağı büyük kiliseler gezdim. Bu kadar değildi. Mutlaka mutlaka ben burayı tavsiye ediyorum bak. Eğer yolunuz Bern'e düşerse e, mutlaka e, bu katedrali de e, gezin, ziyaret edin. Hatta e, kuleye de çıkabiliyorsunuz. Kule için bilet almanız gerekiyor. Kaç franktı bilmiyorum şu an. Bakmadım ama eğer kuleye çıkmak isterseniz oraya da bilet alıp çıkabiliyorsunuz. Gerçekten müthişti yani. E, kesinlikle tavsiye ederim. Eğer kuleye çıkmak isterseniz tabii daha güzel, şehrin manzarasını daha iyi görebilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Yani çünkü e, kaçıncı kata kadar çıkartıyorlar bilmiyorum ama ben şöyle sadece bir dolaştım. E, bir de gittim bir de mum yaktım. Sonuçta Hazreti İsa bizim de peygamberimiz. Yani her yer Allah'ın evi. Dedim bakayım bir de böyle deneyeyim, belki şansımız döner. Ama e, kesinlikle yani çok güzeldi. Yani on dakika boyunca anlatsam anlatırım yani ne kadar çok beğendiğimi. O yüzden çok uzatmayayım. E, siz kendiniz gelin görün. E, bakalım ya. Bundan sonra nereye gideriz bir dolaşalım hep beraber. İşte burada da böyle değişik bir oyun var. Bilye gibi. Neydi bu oyunun adını biliyorum sanki. Türkiye'de de huzur evlerine falan oynatıyorlardı sanki. Çocukluğunuzda bilye oynuyorsunuz işte. Yaşlanınca böyle gene bilyeye devam. Hayat tekrardan başa sarıyor demek. Bak böyle değişik bir tarzı falan var dayının ya. Bak orada da oynayanlar var. Burası da hemen katedralin arkasında böyle bir meydan. Bugün hava güzel olunca da şey yapıyorlar, insanlar gelmişler. Dolaşıyorlar. Şöyle göstereyim ben size. Burası Münster Meydanı diye geçiyor. Münsterplatz.
Buradan bilet alıp asansörle inebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Aşağıda da restoran falan var. Buralarda böyle şarapları falan ünlü olan güzel restoranlar varmış bu alt tarafta falan. Öyle diyorlar. Eğer tadına bakmak isterseniz geldiğinizde uğrayabilirsiniz. Şu karşısı işte Ayı Parkı zaten. Az önce gitmiştik. Daha doğrusu muhtemelen o birinci videoda kalacak. Ben daha önce de geldim ama hep böyle ya hava çok soğuktu ya yağmurluydu. O yüzden hiç tadını alamamıştım. Yani ilk defa bugün hava çok güzel. Yani şansımız da yaver gitti. Ayıyı falan bile gördük. Gerçekten bugün güzel oldu. Hava güzel, her yer cıvıl cıvıl, bugün kalabalık. Yani sanki ben de böyle ilk defa ge- geziyormuşum gibi oldu. Bir de katedrale de daha önce zaten gitmemiştim de girmedim içine hiç. Yani o çok güzel oldu benim için. Ya böyle aslında değişik de bir huzur vardı. Oradaki müzikten mi bilmiyorum ama ya benim hakikaten çok hoşuma gitti ya. Mutlaka bak gelin buraya. Bir gezin dolaşın içine. Yani keşke böyle içeride kameraya çekmek serbest olsaydı. Size böyle bütün detaylarıyla falan izletmek isterdim. Ama kamera yasak diye içeride girişte simge olunca şey yapmadım artık. Birkaç böyle çekmeye çalıştım kaçak. Neyse bakalım buradan nereye gideceğiz. Şöyle bir gene şehre, şehri gezmeye devam edelim. Spontan karşımıza ne çıkacak? Burası da meclis binasının hemen arkası. Yani karşıdaki Alp dağları karlı şu an. Şöyle size bir çevreyi göstereyim.
Şu an meclis binasının hemen altında bir sokak sanatçısı konser veriyor.
Refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes un bon apôtre, monsieur le président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils vous rendirez. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la
Yani bayağı bir gezdik. Saat de epey oldu. Karnımız acıktı. Bir karnımızı doyuralım. Biraz bir şeyler aldım çantamızdan. Burada Rivella var. Burada İsviçre'nin böyle bir ünlü bir içeceği. Yurt dışına falan satışı yasak diyorlar. Peynir altından yapılıyormuş. Güzel gazlı bir içecek. Böyle muzumuz var. Kruvasanımız var. Şu an meclisin önündeyim, bahçesindeyim. Hemen üç metre arkamda meclis binası şu gördüğünüz bina. Burada karnımızı doyurup ondan sonra biraz daha şöyle dolaşıp bakarım duruma göre herhalde ondan sonra da dönerim. Bana afiyet olsun. Burası da Bern'in ünlü kasinosu. Hemen katedralin yanında. Burada kumarı oynayıp oynayıp ondan sonra gidip katedralde günah çıkartıyorsun işte. Şöyle göstereyim. Yani parasına güvenen gelsin.
Der der Beste ist und alles besser wird.
Hafiften güneş de batıyor. Çok güzel bir görüntü ortaya çıktı ya. Hakikaten güzel. Biraz da hava soğumaya başladı yalnız.
Evet sevgili arkadaşlar, Bern gezimizin de bugün sonuna geldik. Ee, bayağı gezdik, dolaştık. Bugün iyi yürüdük. Herhalde çok da gezmediğimiz yer kalmadı. Birkaç yer daha var ama göstermek istedim aslında. Oralara gidemedik. Bugünlük burada bırakalım. Daha sonra tekrardan Bern'e geliriz. Biraz daha havalar ısındığında falan, havalar güzel olduğunda oraları da gezmiş oluruz. Bugünlük bu kadar olsun bu videoda. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Malum kış ayları. Beğenip abone olmayı unutmayın kanalımıza. Desteklerinizi bekliyorum. Benden şimdilik bu kadar. İsviçre'den çok çok selamlar sizlere. Görüşmek üzere.